Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Seher. Bugünkü videomun konusu çok zamandır benden istediğiniz halluks valgus problemi, yani baş parmağın hafif içe doğru yöneldiği problemde meydana gelen çıkıntıyı nasıl azaltabiliriz? Eğer o bölgede ağrı varsa nasıl o ağrıyı azaltabiliriz sorularının cevabını oluşturacak. Öncelikle bu problemin nasıl oluştuğundan ve ağrı mekanizmasından bahsederek videomuza giriş yapalım.
Öncelikle halluks valgusun ne olduğundan bahsedelim. Ayak baş parmağındaki şekil bozukluğuna Latince verilen isme halluks valgus deniyor. Normalde düz durması gereken ayak baş parmağı bu şekilde ikinci parmağa doğru yön değiştiriyor ve dönüyor ve o bölgede bir şişlik oluşabiliyor. Genel nedenlerine baktığımızda genellikle uygunsuz, aşırı basınç ve sürtünmeler en ilk sırayı oluşturuyor. Ama bunun dışında uygunsuz ayakkabı kullanımı, o bölgedeki geçirilmiş travmalar ya da daha öncesinde ailevi bir yatkınlık varsa da halluks valgus problemi görülme olasılığı yükseliyor ve buna bağlı olarak da bunyon denilen şişlikler sert kemik üzeri ince yumuşak dokunun olduğu bölgede gözlemleniyor. Tedavisine baktığımızda da en önemli tedavisi uygun ayakkabı kullanımı. Bunun dışında basit fizyoterapi egzersizleri, kullanılacak ateller ya da parmak arası makaralar o bölgenin daha az ağrılı olmasına ve semptomların azaltılmasına yardımcı oluyor. Ama bunların hiçbiri çözüm oluşturmazsa da cerrahi tedavi gerekiyor. Şimdi kolay fizyoterapi egzersizleri neler? Bunları örnekleyerek devam edelim. Birinci egzersizimizde bu şekilde oturduğumuz pozisyonda baş parmağımızı çekebildiğimiz kadar yukarıya doğru çekip gevşek bırakacağız. Bu egzersizi on beş yirmi tekrarlı üç dört set şeklinde uygulayabilirsiniz. İkinci egzersizimizde bu şekilde parmakları total olarak büküp açmaya çalışacağız. İsterseniz gördüğünüz şekilde ayak bileği egzersizlerini de buna ekleyebilirsiniz. Bu şekilde mümkün olduğunca parmakları büküp sonra parmakları açmaya çalışacağız. Bunu da yine on iki on beş tekrarlı üç dört set şeklinde uygulayabilirsiniz. Sıradaki egzersizimizde bu şekilde hafif parmağı ileriye doğru çekip küçük daireler çizeceğiz. Eğer ileri derece halluks valgus varsa ve oradaki çıkıntı çok yüksek ve büyükse muhtemelen bu hareket çok ağrılı olacak. Daha küçük bir yuvarlak çizerek egzersizi tekrarlayabilirsiniz.
Önce saat yönünü uygulayıp daha sonra yine saat yönünün tersinde on on iki daire çizerek egzersizi üç dört set şeklinde uygulayabilirsiniz. Sıradaki egzersizimizde bu şekilde parmağımızı ileriye doğru çekip sonra gevşek bırakacağız. Bu egzersiz çok rahatlatıcı bir egzersiz ancak çok fazla çekip o bölgeyi irite etmemeye özen gösterin. Bu egzersizi de yine on on iki tekrarlı üç dört set şeklinde uygulayabilirsiniz. Ve sırada egzersiz bandı ile yapabileceğiniz egzersizler mevcut. Bu şekilde parmaklarımızı açıp egzersiz bandının gergin pozisyonuna ulaşmasını sağlayacağız. Ve o pozisyonda eğer çok zorlanırsanız ayaklarınız yerdeyken, eğer zorlanmıyorsanız da parmaklarınızı hafifçe yukarı kaldırıp otuz saniye beklemeye çalışacağız. Yine bu egzersizi de üç dört set şeklinde dediğim gibi otuz saniye bekleyerek uygulayabilirsiniz. Sıradaki ve son egzersizimizde de yine bu şekilde parmakları açıp parmağın nötral pozisyonunu koruyarak büküp tekrar düzeltme yapacağız. Bu egzersiz göründüğü kadar kolay bir egzersiz değil. Yine bu egzersizi de on on iki tekrarlı üç dört set şeklinde uygulayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Eğer siz de o bölgede bir çıkıntıdan müzdaripseniz ve o çıkıntı giderek büyüyorsa öncelikle doktorunuza danışarak bu egzersizlere bir şans verebilirsiniz. Eğer herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa ya direkt bana yorumlar kısmından ya da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden oluşturabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.